Saygıdeğer basın mensupları, Çalışma Bakanlığı'nın sevgili çalışanları, İş Teftiş Kurulu'ndaki arkadaşlarımız, bugün Hüseyin, bugün özellikle sesini biraz kıs. Triko sektöründe uzun zamandır işçilerin hangi yasa dışı koşullarda çalıştığından söz etmek ve somut olarak iki triko fabrikası ile ilgili şikayetlerimizi yazılı olarak iletmek için buraya geldik. Triko sektöründeki işletmeler, büyük fabrikalar, küçük atölyeler sanki Türkiye Cumhuriyeti'nin bir parçası değilmiş. Sanki Türkiye Cumhuriyeti'ndeki anayasa, iş yasaları ve diğer yasalar bu fabrikaları, işletmeleri kapsamıyormuş gibi bir hava var. Türkiye'de günlük çalışma süresi 8 saat olduğu halde, haftalık çalışma süresi 45 saati geçemeyeceği halde bütün triko fabrikaları ve atölyeler günü, yani günün 24 saatini iki vardiya halinde çalışarak devam ettirmektedir. 12 saat, 12 saat. Triko atölyelerinde ve triko fabrikalarında çalışan işçiler insanlıktan çıkartılmıştır. Toplumun bir parçası olamamaktadır. Sosyalleşememektedir. Çocuklarıyla, aileleriyle, hastalarıyla ilgilenememektedir. Bu konularla ilgili olarak daha önce Çalışma Bakanı'nın bizzat kendisine, Çalışma Bakanlığı'nın Bölge Müdürlüğü'ne, İş Teftiş Kurulu Başkanlığı'na sayısız şikayetler yapılmıştır. Yapılan şikayetlerin incelemelerinde bazılarında, örneğin bugün tekrar şikayet ettiğimiz Cebeci Triko'da işçilerin 24 saati iki vardiya halinde çalıştığı, bunun yasalara aykırı olduğu, bu işletmenin acil olarak 3 vardiyaya dönmesi, geçmişte işçilerin sömürdüğü paraların işçilere ödenmesi konusunda müfettişlerin raporu olduğu halde Nisan ayında halen bugün günü iki vardiya olarak çalışmaktadır. Cebeci Triko. Bu da yetmemiştir. Ramazan bayramında işçileri zorla çalıştırmıştır. Çalışmaya gelmeyenler bayram tatili sonrası işe gelmesin diye tehdit etmiştir. Bayramın ikinci günü fabrika çalışırken yanmıştır. Daha sonra Bu fabrikanın önüne basın açıklamasına gittiğimizde üzerimize saldırdılar. Bugün eğer polis fabrikayı basacak olursa çıkış kapısının arkasında 40 tane kazma sapının zula edildiğini işveren tarafından orada yakalayıp bulacaktır şu an itibariyle. İşveren işçileri tembihlemiştir. Kazma sapları burada. Eğer sendikacılar, işçiler gelirlerse buradan bu kazma saplarını alıp onlara saldıracaksınız diye. Bütün bunlar çevremizde dönerken Çalışma Bakanlığı'nın daha aktif tutum almasını, Türkiye'nin imzaladığı Uluslararası Çalışma Örgütü'nün sözleşmelerine uygun, anayasaya uygun, yasalara uygun bir çalışma düzeninin hakim kılınması için daha atak faaliyete geçmesi gerektiğini bir kere daha uyarmak için bugün geldik. Biliyorsunuz Türkiye'nin birinci problemi işsizliktir. Herkes bunu söyler. Çalışma Bakanı'na buradan mesaj gönderiyorum. Başbakan'a mesaj gönderiyorum. Eğer gerçekten derdiniz işsizliği azaltmaksa 24 saatte 2 vardiya çalışan o fabrikaları, atölyeleri 3 vardiyaya çıkartın. En az, en az 1,5 milyon yeni işçi istihdam edilecektir. En az. Neden? Hiç yatırıma gerek yok. Makineler aynı, atölyeler aynı, iş yerleri aynı, siparişler aynı. Ama yasal çalışma koşullarına indiklerinde yeni bir vardiya açmak, yeni bir vardiyada işsizleri istihdam etmek zorunda kalacaklardır. Bu bir samimiyet testidir. Ya iktidarsanız yasaları uygulatmak için elinizden geleni yaparsınız, yasalarınıza sahip çıkarsınız, imzaladığınız sözleşmelere sahip çıkarsınız. Yoksa biz havlu attık ya da biz işçinin değil, işverenin yanındayız diye açıklama yaparsınız. Biz iktidarı, hükümetin Çalışma Bakanlığı'nı, İş Teftiş Kurulu'nu bu konularda daha dikkatli çalışmaya, attığı adımları daha hızlı atmaya ve işçileri kölelikten kurtarmaya davet etmek için buraya geldik. İkinci vakamız Texim Triko vakası. Arkamda gördüğünüz işçiler Ramazan ayının içerisinde, Ramazan bayramının öncesinde sadece sendikaya üye oldukları için işten atılmıştır. Ve Ramazan bayramına işsiz olarak girmişlerdir. Şimdi okullar açılıyor, çocuklarını okula Gönderecekler? Onlar birer baba, aile reisi, çocuklarını nasıl okula göndereceklerini düşünüyorlar. Her şey bu kadar keyfi olamaz. Patronlara iktidarlar bu kadar keyfi yaklaşamaz. Eğer iktidarlar anayasadaki sendika hakkını, İLO sözleşmelerindeki sendikalaşma hakkını, toplu sözleşme hakkını, yasalardaki sendikalaşma hakkını korumayacaklarsa o zaman toptan iptal etsinler. İşçiler de Başbakanın kürsüden verdiği demeçlere, nutuklara inanıp sendikaya üye olup böyle işsiz kalmasınlar. Böyle ikircikli bir ülke istemiyoruz işçiler olarak. Biz iktidar sahiplerinin sözlerinin arkasında, imzalarının arkasında durmasını istiyoruz. Onun için iktidarın Çalışma Bakanlığı'nı ziyaret ediyoruz. Cebeci Triko'da ve Texim Triko'daki sendika karşıtı, işçi hakları karşıtı, insan hakları karşıtı uygulamalara acil dur demeleri için onlara bir kere daha müracaat ediyoruz. Bu bizim mücadelemizin sonu değildir. Bugün Texim Triko'nun önünde Merter'de direnişin 26. günündeyiz. Bu zafere kadar böyle devam edecektir. Herkes bunu böyle bilmelidir. Artık bıktık kelle vermekten. Arkada gözü yaşlı çocuklar, aileler bırakmak.